Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Merge Tactics oynayacağız. Şu an yan hesabımdayım. Elim ısınsın diye yan hesaba girdim. Önemli taktikler vereceğim. Bir de ana hesapta 3640 kupa gibi bir şeyim. Hemen başlayalım. Yani ana hesapta 3640 dediğim dünya sahnesine gireceğim birazdan. O yüzden önemli taktikler ve ne söyleyeyim? <laughs> İşte önemli taktikler vereceğim kasabilmeniz için. İlk maçımıza başladık. Klan iyi oldu bizim için. Normalde Goblin'e başlamamız lazımdı. Goblin'e başlamak ekonomi için falan önemli. Çünkü bir de karakterimiz ekstra birleştirmelerde bir bonus verdiği için. Şimdi aratacaktım ama yani aratamıyorum şu an. İyice kötü olur diye. O yüzden böyle kalacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Elim ısınsın bir iki maç burada. Bir iki maçta diğer hesapta yaparak büyük ihtimal birazdan girerim diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Çok iyi. Tamam, en azından birisini aldık ya. Ben birisini bile zar zor alır diye diyorum. İyi oldu. Şimdi şu neydi? Azamöz. Bu kötü bu arada, özellikle yani onun için şeyi az bırakmayın. Birliğinizi. Tamam, şimdi ufaktan açıldı gibi. Bunu atıp şöyle yapabiliriz. Böyle yapalım madem. Adam aşırı güçlü, yine hasar yiyeceğiz ama ileride aha sağlaklık yaptı biraz. Şimdi önce onu alacağız. Arkadaşlar bir bunda diziliş bence çok önemli. Şimdi bak, canına göre dizin. Bak mesela 660 canı var. Bunun 550 canı var. Önce 660 ölmesi daha mantıklı. Abi hiçbir şey mi alamadım? Abi çok kötü. İnanılmaz. Şimdi hızdan bayağı bir aratacağım. Aratınca arkadaşlar iksir kasabiliyorsunuz. Şimdi onu göstereceğim. Şöyle. Bunu sattım. 2 onu satıyoruz. Ne yapabiliriz şu an diye düşünüyorum. Tamam, aratalım biraz daha ya. 2 onu satalım. Çok da kötü değil. Baya güzel. Şu anlık. Pekka'ya aslında bir tane goblin alsak çok güzel olur da. Sıkıntı değil. Şu barbarı değiştirseydik çok iyi olacaktı. Son saniye değiştirmedik. Bizim işimizi bozdu baya. Ya ilk maç 3. olduk ya. Olmadı. Bu hiç olmadı.
Hiç iyi olmadı hiç. Eksi 9. Yan hesap zaten eksi yenmiyor. Biraz daha mı artmamız lazım? Süremiz yoktu ki. Şimdi sağa girdiğimiz birliğin kopyası gelecek. O yüzden adam kazanılsa bile onu orada bırakmalıyız. Bak, şunu yaptığı çok mantıklı. Ha bak o da öyle yaptı. En solda sağda. Mesela burada soldaysa diğer tarafta sağda aynı olarak düşünün. Şimdi onu alacağız. Ondan sonra bir de Dart Goblin alacağız. Şu aşağıda gördüğünüz Dart Goblin alacağız. Kaç iksirimiz olacak? 3 iksirimiz olacak galiba. 3 iksirimiz kalacak daha doğrusu. Aynen. Şimdi sağa tekrar bir şey koyalım. Yani bunu koymak zorundayız. 3 yıldız o zaman birazdan okçu yapalım ya. Ya da tekrar Goblin makinesini mi koysak, ne yapsak? Şöyle lütfen iki bir şey ver. Çok güzel. Aşırı güzel. İnanılmaz güzel. İyi koyduk. Tamam. Eyvah, okçu ileride. <laughs> Okçuyu orada bırakmışız ya. Saçma sapan iş yaptık arkadaşlar ya, gördünüz. Şimdi. Şöyle bir alalım. Bundan mı koysak? Hım. Daha ölmeyiz. Bu adam niye hala şey? <laughs> Bu adam AFK kalmış. Diğerlerine bakalım. Bakalım onlar ne yapacak? Bak bu 4 goblin dizmiş. Artık bizim goblin işimiz yok. Şu goblin yaptığım an bırakacağım. Goblinlerle uğraşamam bir. İki, adam çok goblin yapmış. Ben şimdi bulamayacağım. Zaten kasacağım iksir kastık diye düşünüyorum. Şimdi Goblin makinesini yaptıysak arkaya şey dizebiliriz. Menzili dizebiliriz. Bayağı iyi olur. Öyle gideceğiz. Ana menzil direkt dizildi ha. Çok iyi oldu. Şimdi bunlarla işimiz yok dediğim gibi. O yüzden ne yapabilirim diye düşünüyorum da. Şimdi. Ama böyle yapalım bakalım. Şimdi şöyle böyle, tamam. Böyle iyi gibi ya. Bakalım. Şimdi her tarafı eriyecek. Goblin makinesi sağ olsun. İkisi de birbirini çok iyi desteklediğini düşünüyorum. Bir tanesi birini donduruyor. Diğeri diğerini donduruyor. Ama ölmüyorlar. Öyle bir sıkıntı var. Baksanıza. Oy. Aşırı iyi. Bizim hala iki goblinimiz varmış. O yüzden verecek. Bir tane daha goblin verecek. Şimdi hızlıdan dart bulmam lazım. Haydut'a mı baksak? Tamam, bu da olur. Tamam. Okçu alamadık.
Şu aldık. Şöyle. Yani böyle bir şey olamaz ya. Abi her şeyim bitti. Bunu böyle koyarsın. Allah dur. Çok... Aha tamam, adam ölmüş adamla kapışıyormuşuz. İyice kan karıştı arkadaşlar ya. Şimdi bunu yapacak. Bu kaybeder. Kaybetmez mi? Kaybeder kaybeder. Bu kaybeder. Başka ne yapacağız? Şimdi biz yola kapışacağız. Yola ne oynuyor? Tamam. Dengesiz oynuyor, dengesiz. Yani ne oynadı belli değil abi. Haydut olacak. Haydumuz 3 yıldız olacaktı. Biraz onun yerine okçu koyarak sağlıklı yapmış ama biz yani bizim kafamız biraz küçük kafalı olduğu için, yani küçük kafalı derken yani normal küçük düşünüyoruz yani. Haydut'un onun olacağını düşünmedim. Şimdi aratıp duracağım arkadaşlar, yapacak bir şey yok şu anlık. Şu Goblin yerine başka daha iyi bir şey alabiliriz diye düşünüyorum. Böyle oldu, çok güzel. Şu an kazandığımızı düşünüyorum ya. Yani adamın da 3 de, yani adamın 3'leri önemsiz 3'ler. Baksanıza. Abi ama bizim Goblin makinesi şu aşırı hızlı öldü ya. O bayağı. Oyundaki en iyi 3 seviye bence ya İskelet Kral ya da şu Haydut. Haydut aşırı güçlü ya. Şimdi Pekka'yı koymuş oraya. Pekka'yı o zaman Goblin'e yer değiştirelim. Aynen. Öyle yapalım ya. Aynen. Şimdi biraz aratacağım. Düşük iksirler, yani alabildiğim kadar düşük iksirler alıyorum ki tamam artık geçeceğim ya. Çünkü yani bir zamandan sonra boş şuna artmış oluyor. Şimdi baksanıza gelmiyor. İskelet Kral bu adam mı? Doğru, bu adamdaydı. Tamam, başka bir şey aratıyoruz o zaman. Tamam, bu maçı kazandık bence, bitti oyun. Tamam arkadaşlar, artmaya devam ediyoruz. Edeceğiz. Edeceğiz, edeceğiz. Şöyle. Çok güzel. Çok iyi. Kaybedersek bu arada adam kötü ölecek yani. Tamam. Çok iyi bitti. Ama yani 1800 kupa zaten yani bitmesi lazım. Dediğim gibi. Tamam. Elim ısınmadı ama geçebiliriz diğer hesabıma. Diğer hesabıma geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar hesabımıza geçtik. Hemen ilk maçımıza geçelim. Kaç kupaymışım? 3632. Her tur takımda oynayan bir birlik kazanırsın. Şimdi Goblin'i bulabilirsek bizim için şimdiden bayağı iyi olur. Güçlendirme almamız aşırı güzel oldu bu arada.
Şimdi bize ne verebilir? Bunlardan verebilir. Yüksek as oynayabiliriz bu arada. As aşırı mantıklı olur. Şimdi adam <laughs> arkadaşlar bu arada iyi başlamamız bayağı iyi oldu. Ben mutlu oldum. Şimdi tamam. Abi nasıl öldün sen ama ya? Abi keşke şövalye koyalım öne. Biraz saçmalık yaptık. Kimmiş bu adam? Tamam. Bir tane kralımız var. Disket verse ne güzel olurdu. Tamam, bu da olur. Şimdi bunu satabiliriz çünkü bu bir işimize yaramayacak. As oynarsak şimdi şöyle yapabiliriz ya. Şimdi şöyle arkadaşlar çekebiliriz. Arkadaşlar gayet güzel. Celatımız biraz daha yüksek seviye olsaydı ya arkaya vurmaz da ama ileride belki vurabilirdi. Belki maçlarda. Şu an vurmadı arkaya. Böyle bir başlangıç bayağı iyi oldu. İleride belki barbar aratırız. Satıp da başka bir şeyler için kullanırız. Şu an sırf az dizmek istiyorum ama haydut en az haydut verseydi çok iyi olabilirdi. Eyvah. Keşke alaydık. Şey alaydık keşke. Mega şövalye. Bak yine almadık. Şimdi. Ya alacağız da. Adam güzel dizdi ya. Sonraki maçlarda bozabilir bizi. Böyle koyacağım ki vuramaz zaten büyük ihtimal Cellat'ı hiçbir şey. Cellat ya. Tam az süreli vurdu demek. Öyle düşünmek lazım. Tam, tüh, elleyebilirdik ya. Harbiden elleyebilirdik. Şimdi haydut verirse ne güzel olurdu. Oy çok iyi. Aşırı iyi. Mükemmel şu an. Arkadaşlar. Adamlara bak, bu da güzel dizmiş. Bu aşırı iyi dizmiş ama benim haydudum 3 olduğu için artık o adam olmayacak. Şu an belki en iyi biziz. Şimdi o şöyle şöyle şöyle. Cellat biraz boş oldu. Eyvah, yerini değiştirdi. Bizim haydut aşırı çalışıyor. Zaten benim istediğim de buydu. Normalde ası yapması zor olur ama şimdi böyle bir şey olunca. Şimdi bizim ne kaldı? Aynen. Bir şey kaldı. Doğru. Şimdi bize ölen adam verecek. Aynen. Çok güzel. Şimdi ver Pekka'yı. Ver 3'ü. Tamam. Çok güzel. Şimdi Goblin'leri alıp aratabiliriz arkadaşlar. Devisket de deneyebiliriz. Böyle bir saçmalık yaptık. Bunu satıp tekrar aratsam. Şimdi diğer maçı bize ne verebilir? Sırf as bıraksak oyunda.
Neyse, ben bu riski almam ya. Şimdi saçma saçma hasar alırız. Gerek yok. Şimdi hasar alsaydık bize ne verebilirdi? Yani. Tüh. Bu arada alırmışız ya. Abi aşırı güçlü şu an. Tam bu da öldü. Oy bak bunun ölmesi güzel oldu. Ya zaten benim arzum iş yaptırmazdı. Ne olacak? Alacaksın değil mi? Tamam. Tamam, alamayacak sandım. Şimdi bunlar bu suikastçı oynuyormuş. Şimdi. Ya normalde bisiklet alacaktım da aratmam lazım. Bu adama biraz şey yapacağız. Şunu 3 yapmasın diye. Bırakacağız. Ne yapabilirim başka? Bu adamın kötü oldu biraz. Şimdi adam güçlenmiş. Şimdi neye göre bir dizilim yapabiliriz diye düşünüyorum da. Şu an hiç kafamda bir şey yok. Ası yapacağız. Unuttuk. Unuttuk. Çok kafam karıştı ya. Alabiliriz belki. Haydut aşırı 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 güçlü. Haydut. Haydut aşırı aşırı güçlü. Görüyorsunuz. Sırf kendisi temizledi. Ama maç bitmedi. Ama maç bitmedi. Şimdi hızlıdan bir hayal satıp şu an bize Mega Şövalye verse Mega Şövalye şu an anında 3 yıldız yapabileceğimi düşünüyorum. Ve vermedi. Şimdi hayal satsam diyeceğim. Adama 3 yıldız yapabilir. O zaman zorlanır. Altın şövalye yaparsa o da çok bozabilir bizi. Şimdi böyle bir kalabilirim aslında ya. Şimdi iyice iksir şeyine düşmeyelim, sıkıntısına. Şimdi asımız doldu. Tamam. Oyun bitti. İyi oyundu. Şimdi. Cellatımıza gelecek de. Onu düşünüyorum. Cellatımıza gelince şöyle <laughs> yapabilirim. Biraz boş ama yani güzel olacak. Cellat 2-3 kişiye vuramıyor ya. Biraz kötü. Tamam. Abi haydut sonsuza kadar can yenilecek. Oyunda bitti yani. Şu an kendisi 1 vs 3 rahatça atar. Baksanıza. Vurduğunda %30'unu geri kazanıyor canını. Çok iyi. İnanılmaz. Alacak sandım ya. Arkadaşlar bir maç daha atıp videoyu kapatalım. Büyük ihtimal kaybedeceğim ama ne kadar güzel geldiğini gördünüz. Şimdi dördüncü maçımıza geçelim. İki yan hesapta, iki de bunu yapıp kapatıyorum dediğim gibi. Birlik artı bir iksir değerinde bir şeye dönüşecekmiş.
Şimdi adama bakalım. Ne koyacak ona göre bir bakabiliriz. Tamam. Böyle koymuş. Tamam ya, alalım ya. Şimdi ben artı bir iksir için güzel. Adam güzel denk geldi. Sonradan Goblin çeviriyor. Baksanıza. Goblin yoktu. Sırf bombacı bir okçusu vardı yani satıp ikisini bulması kendisi için iyi oldu. Şimdi böyle mi yapalım madem? Şunu satıp böyle yapacağım ya. Hiç yapabileceğim bir şey yok. Şimdi bunu iki kişi vurması lazım yoksa biraz sıkıntıya düşeceğiz. Şimdi nasıl vurabilir diye düşünüyorum da. Neyse. Bakalım. Çok güzel. Alması lazım. Birisini al. Abi birisini alsana ya. Çok kötü. 4 yedik. Şimdi hızdan bir artmamız lazım. En kısa sürede. Şimdi böyle yaptık. Abi inanılmaz kötü el geliyor ama ya. Tamam, bir maç sonra bunu satacağım. Çok kötüyüz ya. Şu an aşırı kötüyüz. Çok kötüyüz abi şu an. Bundan 5 yiyip bir canımız mı kalacak? Son şansımız. Son şansımız son. Sıkıntı olacak. Normalde atıcı gitmeyecektim. Şu okçu kraliçeyle Valkür'le haydut alabilirdim ya. Sonradan aklıma yattı. Hala bir ihtimal var mı? Aynen öyle. Böyle mi yapayım? Şimdi. Of, aşırı güzel maç olacak. Ama alırız herhalde yani. Bunu da alamayacaksak rezil bir su alak. Elendi. Çok güzel. Şu an cellat var ya, hayduta dönüşse var ya. Cellat'ı ben niye oraya koydum ya? Atıcı oynayacaktık. Ha, cellat'ı çıkartabiliyorum ki buradan. Çok güzel. Şu an atıcı ve bunu oynarsak atıcı oluyor. Şu anlık. Oluyor ne abi ya, çok Türkçe şey gibi konuştuk.
Şimdi of, arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Harbi diyorum çok güzel oldu. Şimdi bu vurabilmesi için ne yaparız? Ne yaparız? Bu 3 yaptı. Bu oyunu bitirecek. Şunu alıp sıyrılmamız lazım. Şimdi ben bunu alırsam bana acaba karantina mi verir? Konuşamadım. Karantina mi verir acaba, şeyi mi verir diye düşünüyorum da. Şimdi karantina verirse bu adam öldü. Kesin öldü. Ama bak şu an ben alabilir miyim bunu? 5. Hiçbir şey vermezse alıyorum. İşte bu. Çok güzel. Çok güzel. Atıcımız var. Bu arada adama biraz adamın aldığı şeyleri aldığım için adamın aslında işi zor. Şimdi ben ne oynasam onu düşünüyorum da. Bizim böyle şu an durumumuz iyi mi? Şu an bunları güçlendirme çekmemiz lazım. Of, inanılmaz karar ya. Böyle bir karar. Şimdi bunu buraya atacağım. Aynen öyle. Şu an ya kazandık <laughs> ya da o sağa geçecek. Şöyle. Yani önüne koymuş baksanıza. Valkyrie var mı? Var. Eyvah. Çok kötü bittik. İnanılmaz. Nasıl can yeniliyor baksanıza abi okçu kraliçeye. Çok güzel iki maç ile beraber videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şunları açayım. Kapatacağım. Umarım bu tarz videoyu sevmişsinizdir. Merge Tactics'i çok seviyorum. İsterseniz yazarsınız daha fazla. Hoş bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>